Gel Polat'ım. Gel. Sen beni tehdit ettin öyle mi? Sen bana racon kestin öyle mi? Kahramanlık da bir yere kadar Polat'ım. Ben de zamanında çok yaptım. Sonra baktım verdikleri madalyalar bir işe yaramıyor. Tek tek astığım adamlara taktım. Son bir tane kaldı. Üstün hizmet madalyası. Onu da sana takacağım.
Zerre aklın varsa beni burada öldür. Yoksa ben sana unutamayacağım bir madalya takarım.
Tabii, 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 tabii.